Arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Evet, Dof Robotik'le alakalı e, burada tabii ki C E O açıklamalarını da takip ediyoruz. Onlara da bakıyoruz. E, şöyle şirketin ürünleriyle alakalı e, bir araştırma yaptık. Bir de tabii ki şirketin savunma sanayi sektörüyle alakalı da e, bir açıklaması var. Savunma sanayi sektörüyle alakalı bir işbirliği açıklaması da e, gerçekten tekrardan dikkatleri şirketin üzerine çektiğini düşünüyorum ben. E, çok fazla vakit kaybetmeden o açıklamayı göstermek istiyorum size. Bu haber hem Bloomberg tarafına düştü hem de Anadolu Ana Ajansı tarafına düştü. Dof Robotik e, halka arzı ile alakalı e, şirket tarafından açıklama var. E, şöyle baktığımızda hani şunları geçelim. Kaç lot satılacağı, e, halka arzdan elde edecek. E, şu Dof Robotik Sanayi A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Mertcan, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada şirketin iki bin altıdan bu yana yüzde doksanın üzerinde ihracat oranına sahip olduğunu, yani bu şirket yüzde doksan ihracatla çalışıyor. altmıştan fazla ülkeye yüksek teknolojili ve katma değerli ürün sunduğunu belirtti. A B D'nin Texas eyaletinde ve İstanbul'da serbest bölgenin içerisinde dört bin metrekare yerli üretim tesislerinin olduğunu aktaran Mertcan, Hollanda'da da yakın zamanda bir girişimlerinin bulunduğunu da ve orada da üretim yapmayı planladıklarını dile getirdi. Mertcan, şirketlerinin ağırlıklı olarak eğlence endüstrisinde bulunduğunu ve zaman içerisinde oldukça nadir konuma sahip olduklarını belirterek, gerek Turquality destekleri gerekse birçok marka programıyla yılda uluslararası otuz altıdan fazla fuara katılıyoruz. Dolayısıyla bu fuarlarda elde etmiş olduğumuz bir marka değeri söz konusu. Özellikle Amerika'da yüzde otuz beşin üzerinde pazar payına sahip olduğumuz alanda oldukça kuvvetli bir marka olduğumuzu söyleyebiliriz. Avengers'la alakalı ortak bir projeleri var. Onu biliyorum. Ortak ürün üretme. Eğlence endüstrisi için farklı robotik cihazlar ürettiklerini dile getiren Mertcan, bunların Marvel, Universal Studios gibi daha önce çalıştıkları farklı tema parkların içerisinde kullanılan eğlenceli ve atraksiyonlu ürünler olduğunu söyledi. Mertcan, ürünlerin yüksek katma değerli olduğunu, tamamen yazılım içerik, oyun, senaryo dahilinde bulunduğunu ve hem makinesinin hem de yazılım grubunun tamamının şirketinde üretildiğini anlattı. elliden fazla projemizin en önemlilerinden biri de insansı robotlar. Ar-Ge alanında otuz üç personelin görev yaptığını ifade eden Mertcan, ürünlerin tamamını eğlence endüstrisi ve savunma sanayisi, bakın altını çiziyorum, savunma sanayisi gibi alanlarda taktik eğitim amaçlı geliştirdiklerini söyledi.
Mertcan, bakın altını çiziyorum. Mertcan savunma sanayisi ile bazı projeleri olduğunu vurgulayarak bunlarla ilgili çalışıyoruz. Aselsan'ın yakın zamanda Bites şirketiyle ilgili işbirliği içerisine girdik dedi. Bites bundan yaklaşık altı yedi yıl önce Aselsan tarafından satın alındı. Bites daha çok eğitim simülasyonları üreten bir şirket. Aselsan, ben de bir uzun süreli bir Aselsan yatırımcısı olduğum için Aselsan'da yakından takip ediyorum. Bites'i de tanıyorum. Özellikle kendi geliştirdikleri ürünlerle yurt dışında global pazarlarda farklı yerlerde işletmecilik yapmak için bir motivasyonları olduğunu ifade eden Mertcan, yani nedir bu? Geliştiriyoruz, satıyoruz, buradan da bir gelir elde ediyoruz. Zaten yüksek katma değerli ürünler bunlar. Ağırlıklı olarak yüzde kırk sekizin üzerinde bir EBITDA marjına, yani FAVÖK marjına sahip ürünler. Dolayısıyla bu ürünleri aynı zamanda işletmeci olarak da bir yerlere konumlandırdığımızda, yani bilet satıp para kazanma noktasına geçtiğimizde çok daha yüksek katma değer üretmek mümkün oluyor diye konuştu. Mertcan, Dubai, Şili ve Amerika'da Dubai Holdings ile yaptıkları bir gelir paylaşım modeli olduğunu vurgulayarak gelir paylaşımlarını yapmaya devam edeceklerini belirtti. Modeli ürünlerini müşterisi olan kişiye satmak yerine işletmelere koyup yarısını kendilerinin, yarısını müşterilerin kazanacağı bir gelir paylaşım modeli diyerek anlatılan Mertcan, Ar-Ge'lerin içerisinde çıkan elliden fazla projenin en önemli birisi insansız robotlar olduğunu belirtti. Önümüzdeki on yıl içerisinde dünyada iki üç milyar servis hizmet robotuna ihtiyaç duyulacağı varsayılıyor denmiş. Şimdi bu kadarlık bir açık söz konusu olacak. Dolayısıyla bu alanda da Türkiye'de herhangi bir geliştirici henüz yok. Biz insanlara destek olabilecek, mağazaların içerisinde, restoranlarda ya da herhangi bir alanda, alanlarda, alanda insanları karşılamak için kullanacak robotlar geliştiriyoruz. Bunlarla ilgili yatırımlarımız söz konusu olacak. Gerek fabrika, gerek üretim tesisi, gerek Ar-Ge noktasında, dolayısıyla bunların hepsini halka arz neticesinde gelecek olan parayla yapmayı hedefliyoruz. Son iki yıldır en hızlı büyüyen şirketler listesine giriyor. Yani çeşitli alanlarda insanları karşılayacak robotlar üretme fikri gerçekten insanı birazcık heyecanlandırıyor açıkçası. E, şöyle baktığımızda e, üç tane büyük projeden bahsetmişler. üç büyük projenin yanında özellikle robotlaşma, insansız robotlar tarafında da çok ciddi atılım, atılımlar yapmayı planladıklarını söyledi. Mertcan, bir restoranın, bir A V M'nin herhangi bir perakende mağazasının içerisine girdiğinizde sizi orada karşılayan robot insanların yerine kullanacak robotlar konumlandırmayı hedefliyoruz demiş.
Sohbet edebilen, yüz seksen dilde konuşabilen ürünlerle ilgili bilgileri önümüzdeki ekranla ek, önündeki ekrandan tanıtabilecek, çok kolay şekilde pazarlama yapabilecek ürünler geliştirdiklerini dile getiren Mertcan sözlerini şöyle tamamladı. Deloitte Türkiye tarafında son iki yıldır en hızlı büyüyen şirketler listesine giriyoruz. Bu yıl ilk defa Avrupa'da Deloitte tarafından en hızlı büyüyen beş yüz şirket listesine girdik. Dolayısıyla bu teknoloji tarafında atılımlar önümüzdeki yıllarda da çok fazla olacaklardır, olacaktır. Bugünün trendi teknoloji ve bunun üretici tarafında yer alırsak, eğer sadece yazılım değil üretme tarafında yer alırsak çok daha büyük bir katma değer sağlamış oluruz demiş. Çünkü henüz yazılım bizim yerimize üretebilme kapasitesine sahip değil. Yapay zekaya birçok şey yaptırabilirsiniz. Finansal tablo çıkarttırabilirsiniz, rapor okutturabilirsiniz ama şu makineyi yap diyemezsiniz, yaptıramazsınız. Dolayısıyla biz bu noktada avantajlı bir hale geliyoruz. Çünkü hem makinesini hem yapay zekasını hem de ürünün insansı robot tarafını üretebilir durumdayız. Açıkçası C E O e, yatırımcıları cezbedecek açıklamalar yapmış. Yatırımcıları heyecanlandıracak açıklamalar yapmış desek tam yeridir. E, bu tarz haberleri yatırımcılar sever. Şimdi sizlere Bites şirketini göstermek istiyorum. Evet, Bites şirketinin ürünlerine baktığımızda eğitim ve simülasyon sistemleri, büyük ihtimal eğitim ve simülasyon sistemlerinde bir işbirliği anlaşması. Teknoloji ve iş çözümleri sistemleri, aviyonik ve görev sistemleri, savunma sistemleri. Ee, şöyle baktım, bu tarz şirketler yapan bir şirket ama e, şöyle gömülü e, simülatör, yani şu tarz bir simülatör için işbirliği yapabilir e, burada e, D O F Robotik diye düşünüyorum. Yani şu tarz bir eğitim simülatörü ya da görev simülatörü, şunu göstermek istiyorum sizlere. Şu tarz bir oyunlaştırılmış görev simülatörü ya da bu şekilde karma gerçeklik simülasyon ve eğitim sistemleri konusunda da olabilir. Ee, şöyle bir dijital değerlendirme sistemine de bakalım. Yani bu tarz e, konularda e, işbirliği yapabilir. E, şirketinde böyle bir e, argesi olduğunu da düşünüyorum açıkçası. E, iyi bir şirket, halka arz olacak. Yatırımcılarına şimdiden hayırlı olsun, tavanı bol olsun diyelim. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar.